Golf oynayan bir sporcu topa elli metre bölü saniye hızla vuruyor. Golf topu şekildeki yörüngeyi izleyerek x metre uzağa düşüyor. Sürtünmeden ihmal edildiğine göre x uzaklığı kaç metredir diyor. Şimdi sevgili öğrenciler, bir kere uçuş zamanını bulmak istediğimiz zaman V'yi ne ile çarpıyoruz? Sinüs otuz yedi ile çarpıyoruz. V'yi sinüs otuz yedi ile çarptığımız zaman elli. Burası da sıfır nokta altı olduğu için dikey hızımız otuz metre bölü saniye. Bu çıkış yüksekliğimizin üç saniye, iniş yüksekliğimizin de üç saniye olduğunu söylemektedir. Toplam altı saniye bir uçuş süremiz var. Yatay hız ile uçuş süresini çarptığımız zaman da ne elde etmekteyiz? X mesafesine kavuşmaktayız. Dolayısıyla yatay hızımızın büyüklüğü de yani kosinüs otuz yedi ile çarpımıdır. elli metre bölü saniyenin. O da kırk metre bölü saniye edecektir. Yani kırk çarpı altıdan da iki yüz kırk metre sonucuna ulaşıyoruz. D seçeneği. İkinci soru T bir ile T iki oranı sorulmakta. X Y arası hareket süresi neymiş? X bir olarak geçiyor. T iki oranını da Y ile Z oranı olarak Y ile Z arasındaki mesafeyi de T iki olarak biliyoruz. Şimdi dokuz H mesafesinden inen bir cisim sonuçta bir, üç ve beş şeklinde ineceği için toplam olarak buradaki zamanı bir, bir, bir olduğu için yükseklik yani tepe noktasına çıkış ve atıldığı noktanın hizasına geliş zamanı olarak T biri altı saniye olarak alabiliriz. Peki T iki zamanı, daha doğrusu burasını e, bir, üç, beş diye gittiği için burayı da yedi olarak gidecektir. Yani yedi H'lik mesafeyi de bir saniyede alacaktır. Yani hep bir, bir, bir diye gidiyor ama mesafeler bir, üç, beş, yedi şeklinde gideceği için de T iki zamanı bir olacaktır. Yani altı bölü birden D seçeneği. Üçüncü sorudayız. on dördüncü saniye havada, on dört saniye havada kaldığına göre hangi saniyeler sonunda yerden yüksekliği aynı olur diye soruluyor bu soruda. Sevgili öğrenciler, bu soruda on dördü, e, toplamı on dördü veren değerler bizim için doğru değerlerdir. Sonuçta bakın e, hangi değer on dördü vermektedir? dördüncü saniye ile onuncu saniyeye baktığımız zaman isterseniz bir şöyle bir kısaca bir beyin jimnastiği yapalım. Toplam on dört saniye olduğuna göre o halde yedinci saniyede tepe noktasında, on dördüncü saniyede bu noktada, sıfırıncı saniyede de bu noktada.
Şimdi bir saniye sonra kaçıncı saniye olacak? sekizinci saniye. yediden bir saniye önce toplam altıncı saniye. Yani altı ile sekizin toplamı, sıfır ile on dördün toplamı hep on dördü vereceği için o halde dört ile onun toplamı da sonuçta D seçeneğindedir. Yani cevabımız D'dir. Dördüncü sorudayız. K noktasından beş yüz metre bölü saniye hızla atılan bir cisim var. K L doğrultusunu izliyor. Gideceği düşünülüyor. Eğer hiç yer çekimine uğramasaydı, kaybı olmasaydı. Ama M noktasına çarpıyor. L M arası bir virgül yirmi beş olduğuna göre direğin K noktasına olan uzaklığı kaç metredir diye soruluyor. Sanki atıldığında L'den bir cismi bıraktık, serbest bıraktığımızda M noktasına gelirkenki gibi düşündüğümüzde bu mesafe bize aslında cismimizin havada kalma süresini verecektir. Yani bir virgül yirmi beş eşittir beş T kareden. Sonuçta her iki tarafı da beşe böldüğümüzde o halde T kare eşittir sıfır virgül yirmi beş, T eşittir sıfır nokta beş saniye olacaktır. sıfır nokta beş saniye bulduktan sonra artık neyi bulmaya geldi? X mesafesini bulmaya geldi. Hemen yatay hızı bulmaya çalışalım. Yatay hızı bulmaya çalışırken de V X diyelim ona. V sıfır çarpı kosinüs otuz yedi diyeceğim. Kosinüs otuz yedinin değerini ne olarak biliyorum? Bunun değeri sıfır virgül verilmiş zaten sekiz olduğuna göre burası da beş yüz olacağı için o halde bunun değeri de dört yüz metre bölü saniyedir. dört yüz metre bölü saniyeyi neyle çarpacağım? Havada kalış süresiyle çarpacağım. X eşittir. Sonuç olarak dört yüz çarpı sıfır nokta beşten bu da iki yüz metre cevabına beni götürdü. Yani yanıtım E seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Menzillerin oranı sorulmakta. Hemen yapalım. Birinci cisme baktığımız zaman yukarıya doğru bir dört birimlik bir mesafesi var. Sağa doğru da bir, bir birimlik mesafesi var. O halde bunu ben kırk metre bölü saniye dersem, yani sonuçta dikey mesafesi, dikey hızı kırktır. Yani veya buna dört V diyebilirim. Yatay hızı da e, bu da bir birimdir. Yani buna da V diyebilirim. Yani V biri dört V'ye V olarak ele aldım. Diğerini de V ikiyi de üç V'ye ne olarak aldım? Onu da dört V olarak aldım.
Buradan her ikisi de e, şu formülle bulunacak. X bir eşittir bir kere e, V hızını belirtirken, yani yatay hızını belirtirken buradaki dört V e, zamanını ben sekiz T'ye çevirebilirim. Yani kırk metre bölü saniye olduğunu düşünürsem yukarıya ve aşağıya çıkışı sekiz saniye sürecektir. O halde buna ben sekiz T diyebilirim. X ikiyi de dikkate alırsam da yatay hızını uçuş zamanıyla çarpacağım. Dolayısıyla üç V'yi de otuz olarak düşünürsem de yani üç saniye çıkış, üç saniye inişten toplam altı T diyebilirim. Bunları oranladığım zaman sekiz V T'yi yani yirmi dört V T'ye böleceğim. sekiz V T bölü yirmi dört V T. Sadeleştirelim. sekiz ile yirmi dört bir bölü üç cevabını beni götürüyor. Yani yanıtım A seçeneği. Altıncı sorudayız. E, alfa açısı yapan bir mermi var. E, atış yapan bir havan topunun mermisi var. İzlediği yörünge sorulmuş. Hava direnci ihmal edilmezse merminin izlediği, izleyeceği yörünge aşağıdakilerden hangisine benzer diyor. Hem e, yatayda hem de dikeyde aldığı yollar azalacağı için ona uygun seçeneğe bakacağız. Dikeyde aldığı yola baktığımız zaman e, A seçeneğinde göremiyoruz. E, B seçeneğinde görebiliyoruz. D seçeneğinde daha da yükselmiş. Onu e, da eledik. E, E seçeneğini de elemek durumundayız. Peki e, sonuç olarak B ile C seçeneği kaldı. Yatayda da mesafesinin azalmasını beklemek durumundayız. Bakın B seçeneğinde yatayda da bir mesafe azalmamış. Ama C seçeneğinde hem dikeyde hem de yatayda bir mesafe kay- kaybetmiş. Sonuçta yanıtımız C'dir. <clears throat> Yedinci sorudayız. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortam var. Bir cisim aynı büyüklükteki hızlarla K, L, M, N ve P doğrultularından ilk olarak ayrı ayrı atılıyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor. K ve P atışlarında cisim aynı noktaya düşer mi? Bakın K'ya baktığımız zaman toplam bu aralıkların on beş, on beş, on beş, on beş, bir de on beş olduğunu düşünün. Sonuçta yetmiş beş derecelik bir açısı söz konusu. P'nin de açısı on beştir. K ile P'nin açılarının toplamı doksan derece olduğu için ve değerleri de V değeri olduğundan, yani aynı büyüklükteki hıza sahip olduklarından aynı noktaya düşerler diyebiliriz. M atışında cisim yatayda en uzağa düşer diyor. M'nin açısı da kırk beş derece olduğu için de en az uzağa düşecektir. Çünkü kırk beş derecelik açışta, atışta cisim en uzak mesafeye düşer.
L atışında cismin havada kalma süresi N'ninkine eşittir diyor. Havada kalma süresini belirleyen dikey hızın büyüklüğüdür. Dolayısıyla L'nin dikey hızının büyüklüğü N'ye baktığımız zaman daha büyük bir mesafeye, büyüklüğe sahip olduğu için L atışında havada kalma süresi N'ninkine eşit olamaz sevgili öğrenciler. Bu yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Yanıtım C seçeneğidir. sekizinci soruya geldik. <clears throat> K noktasından belirli bir e, açıyla atılan cisim on saniyede hangi noktaya gelmiş? altı yüz metre uzaklıktaki, üç yüz metre yükseklikteki, yani yatayda altı yüz, dikeyde üç yüz metre yükseklikteki bir noktaya ulaşmış. Ee, ilk hızının büyüklüğü nedir diye soruluyor. O halde on saniyede bir kere altı yüz metreye geldiğine göre o halde yatay hızının büyüklüğünü bulalım. altı yüz eşittir V O X çarpı T'den. T'yi on olarak alıyorum. Burası da altı yüz olacağı için o halde yatay hızının büyüklüğünü altmış olarak buldum. Peki yatay hızının büyüklüğü altmış ise sonuçta ben üç yüz metrelik mesafeyi bulabilmek istediğim zaman da V O Y dikey hızının büyüklüğü çarpı zaman eksi bir bölü iki G T kareden hareketle gidiyorum. Ee, yine üç yüz diyorum. Ee, V O Y'yi <clears throat> biliyor muyum? Bilmiyorum ama T'yi biliyorum. Bunu on V O Y diyeyim. Ee, T zamanını e, on olarak biliyorum. Buraya on yazdığım zaman yüz oluyor T kare. Bir de burada on daha var. Toplamı çarpı bin oluyor. bir bölü ikiye böldüğümüz zaman o halde bin bölü bir bölü iki, yani bin çarpı bir bölü iki, burası da beş yüz edeceği için öteki tarafa alıyorum. sekiz yüz eşittir on V O Y. Buradan da sadeleştirdiğimde V O Y'nin değeri de seksen metre bölü saniye çıkıyor. Peki seksen metre bölü saniye dikey hızsa yatay hızda altmış olacağı için de o halde atış hızımızın da bunun Pisagor'u olan yüz metre bölü saniye olmasını beklemekteyiz. Sonuç olarak yanıtım B seçeneğidir. Dokuzuncu sorudayız. Eşit kare bölmeli düzlemde K noktasından yatayla alfa açısı yapacak şekilde atılan bir cisim var. Bir saniye sonra L noktasından geçiyormuş. İkinci saniyede hangi noktadan geçer diye soruluyor. Bakın bir saniye sonra L noktasından geçiyorsa o halde yatayda alacağı mesafe iki birim. O halde bir ikinci saniyede de gene ya U ya S ya da T mesafesi kadar alacaktır. Sonuç olarak sevgili öğrenciler, dikeydeki mesafeye baktığımız zaman da e, Burada bir saniye sonra hangi noktadan geçmiş? L noktasından geçmiş. Yani şöyle e, getiriyorum. Dikeyde üç birimlik bir mesafe kat etmiş. Dikeyde üç birimlik bir mesafe kat ettiyse o halde ikinci saniyede de bir birimlik mesafe kat edecek. Bir birimlik mesafe, yani bu seviyenin e, doğrultusunda olan tek nokta sonuçta U noktasıdır. Yani yanıtım E seçeneğidir. onuncu sorudayız. on metre bölü saniye hızla dikey olarak atılmış. Kamyonet yirmi metre bölü saniye hızla gitmekte. E, düşey yukarı atıldıktan sonra ama aynı zamanda araç da dört metre bölü saniye kare ile hızlanmaya başlıyor. Buna göre cismin düştüğü nokta için aşağıdakilerden hangisini söyleyebilirim diye soruluyor. Bir kere on metre bölü saniye olduğu için havadaki uçuş süresi iki saniyedir sevgili öğrenciler. Peki araç nasıl hareket edecektir? Araç düzgün e, hızlanan bir harekete yapacak ancak e, aldığı yolu bulmak istediğimiz zaman V sıfır T artı bir bölü iki G T kareyi unutmayalım. Yani hız zaman grafiğinde belirli bir hızdan, hız değerinden başlayan cismin hızlanan grafiğini, bunu bulmak istediğimiz zaman da kullandığımız formülü unutmayalım. Sonuç olarak V sıfır yerine yazacağım değer ilk hızıdır. Havada kalış süresi ikidir ve bir bölü iki e, burada G yerine tabii ki A yazacağım. Artık G yazmıyorum çünkü ben bunu e, nerede alıyorum? Yatayda alıyorum. A'yı kendisi dört olarak vermişti. dört çarpı ikinin karesi. Buradaki değerimin kırk artı sekizden kırk sekiz metre çıktığını görmekteyiz. Peki e, cisim aynı zamanda e, nasıl bir hızı var atıldığında? yirmi metre bölü saniye sağa doğru bir hızı var. E, bu da iki saniye boyunca hareketi sürdüğüne göre o halde sağ tarafa doğru da kırk metre yol alacaktı e, top. Peki e, kamyonet ne kadar yol alacaktı? O da kırk sekiz metre yol alacaktı. Aradaki farkın da sekiz metre olduğunu görmektesiniz. Yani kamyonetin sekiz metre gerisine düşecektir top sevgili öğrenciler. Yanıtım D'dir. on birinci sorudayım. Güzel bir soru. iki bin yirmi bir A Y T sorusu. Şekildeki sporcu topu atmış ve bir noktada da tutmuş. Ortalama hızının büyüklüğü soruluyor. on metre bölü saniye ise yatayla yapılacağı açı. Sonuçta dikey ve yatay hızlarını bulabiliriz. Dikey hızının büyüklüğü sinüs elli üç ile çarpımıdır. O halde sekiz metre bölü saniyedir. Yatay hızının büyüklüğü de sevgili öğrenciler altı metre bölü saniyedir. Peki sekiz metre bölü saniye ise o halde sekiz metre bölü saniye sekiz metre bölü saniye bölü on metre bölü saniye kare. Bu da uçuş zamanını verecektir. Yani sıfır çıkış zamanını verecektir. sıfır onda sekiz saniye. T çıkış diyelim buna. T uçuş da iki T çıkıştır. Sonuçta iki çarpı sıfır onda sekizden bir onda altı saniye havada kalacaktır. Yani uçuş süresidir. Peki iki nokta arasındaki mesafe nedir dediğimizde o halde x mesafesini de şöyle alacağım. Ortalama hız sevgili öğrenciler iki nokta arasındaki en kısa mesafeyi zamana böleceğiz. Sonuçta ortalama hızının büyüklüğü dediğimizde Vx eşittir e, delta x, yani toplam yer değiştirme bölü zamandı. Sonuçta e, yatay hızımızın büyüklüğü altı saniyeydi. O halde delta x'i bulurken de altı çarpı bir onda altı ile çarptığımda x mesafesini bulacağım. Uçuş zamanına böldüğümde yine bir onda altıya bölmek durumundayım. O da altı metre bölü saniye cevabına beni götürüyor. Yani yanıtım C seçeneğidir. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.